Herkese merhaba. Ee, ben bir eski bronz gümüş oyuncusu olarak dört beş sezon bronz ve gümüştüm. Sonradan bu size şimdi göstereceğim aim rutinine başlayarak elmas, yücelik oralara kadar çıktım. Hatta en son elmas burada takılıydı aynen. Şimdi günün ilk oyununda gelip burada daha oyuna girmeden önce en baş biraz ateş ediyorum. Durarak ateş etmiyorum yani şu şekilde. Çünkü ee, karşınızdaki adam hiçbir zaman durmuyor. Durmadığı için siz de bu şekilde hareket edin. Yani hatta şurada da deneyebilirsiniz. Bu ne zaman durunca ateş edeceğinizi öğretiyor. Yoksa böyle gideceğim yani böyle. Böyle gidebilirim. Durmadan ateş ederseniz böyle olur. Durup ateş edersiniz. Öbür türlü durmadan ateş ederseniz böyle olur. Gördüğünüz gibi. Neyse, aim rutinimi böyle biraz bu, bunları ateş ettikten sonra misal veriyorum yani bu şekilde ateş ettikten sonra sonra buradan ilk baş yüz hedef öldürü açıyoruz. Başlatıyoruz. Şu köşeye geçiyoruz. Bu köşeden aynı bu şekilde. Bunu yüz yirminin altında tamamladıktan sonra ikinciye geçiyoruz. Tek, tekrar aynı köşeye geçip tekrar vuruyoruz botları. Sonra buraya geliyoruz. Bu sefer botları yana git diyoruz. Yana gidince tekrar başlatıyoruz. İlkinde yüz yirminin altındaydık. Burada yana gittiği yerde kafayı takip edip Siz de onunla beraber hareket ederseniz en azından karşınızdaki oyuncu hareket ettiğinde siz de onu vurabileceksiniz. Yani oyunda hiçbir zaman karşınızdaki durmadığı için siz de onun hareket etmeniz lazım aynı anda. Aynı anda onun kafasını kafasını takip edip vuracaksınız. Yani işin neticesi bu. Hani mesela Şerif oynarken adam böyle karşınızda hareket ediyor, bu şekilde ateş ediyorsunuz ya. Bunu yaptığınızda daha başarılı bir sonuç elde etmek için bu şekilde bunları oynayabilirsiniz. Yani bir turda böyle iki yüzün altında, yani iki yüz saniyenin altında bitiriyorum. Sonra buradan kolay botları açıyorum. Silahımı atıyorum. Bir tane şerif bırakıyorum önümde. Bu kolay botları başlattıktan sonra bir tur bu şekilde buraya geliyorum. Eğimimi kaydırarak otuzda otuz. Zaten birçok vaktiniz var burada bunu yapmak için. Bu şekilde başlıyorum. Bunu otuzda otuz yapıyorum. Sonra çıkıyorum. Bir tur otuzda otuz yapın. Yani yirmi dokuz vurduktan sonra da yirmi sekiz kaldı. İşte iki tane vurdum kaçtı falan demeyin. otuzda otuz yapın. Sonra ortaya geçiyorum. Ortada da bu şekilde. Şimdi mesela otuz yapmadım. Vuramıyorum diye mesela üzülüyorsunuz. Yoksa üzülmenize gerek yok. Mesela eliniz geldikten sonra mesela ilkinde vurdunuz, vuramadınız. Böyle şey olabilir. Possible yani. Ama mevzu burada yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç oraları geçmek. Sonra, e, tekrar bittikten sonra çıkıyorum. Burada yani şurada yirmi, yirmi, yirmi iki vurduktan sonra zor botlara geçiyorum. Bir tur Şerif'le oynuyorum. Burada da minimum on vurun. Yani bu on vuruşunuz burada onu vurduktan sonra ya da yani on beş falan daha iyi olur tabii. Sonra bir vandal alıyorsunuz. Tekrar aynı yere geçiyorsunuz. Bu sefer vandallar.
Buraya, burada on sekiz vurmaya çalışıyorsunuz. Şimdi benim elim soğuk diye vuramadım. Bunu yaptıktan sonra buraya geçiyorum. Mesela buna da, e, şey alanı kontrol ederek piklemek için mesela alışkanlık olsun. Buradan geldiniz, şu alanı kontrol ettiniz. Gördünüz, vurdunuz. Gördünüz, vurdunuz. Gördünüz, vurdunuz. Gördünüz, vurdunuz. Gördünüz. Mesela eğimim hep aynı hizada. Şu mesela şöyle geldi, bir yeri çeklerken bir böyle yavaş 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 vurdunuz. Yani bu da kontrol etmenizi sağlar alanı. Ondan sonra da buraya geliyorum tekrar. Ee, karakter olarak jet alıyorum.
Ultim hazır.
Jet aldıktan sonra buraya geçiyorum. Buradan koşarken botların kafasına vuruyorum. Tek amacım jet'in ultisini bitirmemek.
Bakın şimdi.
Yani bıçaklar vurduğunuz zaman yenilendiği için
Bakın şimdi.
yani bitebilir de çok önemli değil. Sadece kafa, yani sizin aim'inizin ya da sensitivity'nizin buna alışması için ben bu videoyu çektim. Çünkü benim gibi birçok arkadaş işte, işte Tenz'e giriyorsun. Tenz bunları böyle yapıyor. İşte, işte başka işte e-sporculara giriyorsunuz. Onların aim rutinlerine bakıyorsunuz. Ben de aynısını yapıyordum. Mesela bir yayıncı şey YouTuber bir arkadaş daha var. Onun da videolarını izledim. İşte bilgisayar çalışıyor.
Ee, adını siz söyleyin. Kafa takibi yapın. Bu tarz önerileri vardı. Bunları dinledikten sonra ben zaten e-sporcu değilim. Yani onun her söylediğinin bana uyma anla bir mantığı yok. O yüzden mesela bu söylediğim aim rutinini de ben ee, harmanlayarak geliştirdim. Yani birçok yayıncının, birçok e-sporcunun aim rutinini birleştirdim. Böyle bir şey çıkarttım. Ee, yani bunu izliyorsanız da ee, hani ben bronzdayım, gümüşteyim, arkadaşlarım işte plat oldu, ben çıkamıyorum falan diye düşünceniz varsa eminim bunu yaptıktan sonra çıkacaksınız. Bunu bitirdikten sonra da e, poligondan çıkıyorum. Birinci olana kadar e, şey oynuyorum. Deathmatch oynuyorum. Deneyip denememek size kalmış. Ben öyle bir video çekeyim dedim. Belki birinize faydası olur. Bunlara da gelip böyle ateş edebilirsiniz. Yani sizin burada aslında yapacağınız şey mesela buradan buradan bunu vurmak. Buradan bunu vurmak. Yani aslında kendi kendinizin e, reflekslerinizi geliştirmek. Uzağa geçip buradan ateş edebilirsiniz. Mesela örnek veriyorum. Ascent'teyiz. Burada e, top mid'den pikliyorsunuz. Karşınızda adam var. Adam hani koşuyor koşuyor bir mermi atıyor ya. Koşup koşup bir mermi atmıyor aslında. Durduğu yerde ateş ettiği için bakın bak at, mermilerimi görüyor musunuz nereye gitmiş hepsi? Mesela Marshall'a da koşup koşup vurduklarını böyle vuruyorlar. Burada da Marshall alıştırışı yap, yani Marshall alıştırması yapıyorum kendime. Bakın bir sağına bir soluna vurun. Uzak mesafeden Şerif'le mesela olmuyor. Buradan da gelip ben genelde silahlarımı denerim. Botu koyarım. Bir mermi kaç vurdu? yüz elli dokuz. Göğüse yüz bir. Kafaya iki yüz iki. Yani bu şekilde silahları denerseniz sonra bir daha bir şey yaşadığınızda mesela ya adam işte judge almış, vuruyor mu vuruyor mu ölmüyor. Aslında bunu hesaplamanız lazım. Mesela klasikte klasikte bir mermi hiçbir zaman öldürmüyor. Ama gelip mesela atlayıp bu şekilde üç üç merminizi rakibe isabet ettirirseniz yüz elli vuruyor zaten. Çünkü mermilerden bir tanesi yetmiş sekiz vuruyor kafaya. Vücuda yirmi altı vuruyor. Ama zaten zıplayıp attığınızda bir tanesi zaten kafaya gittiği için bu dediğimiz gerçek oluyor. Yani şu şekilde geldiniz, adamlar atlarken vurdunuz, öldü. Gördünüz mü? Bunlara dikkat edersiniz.